Anime dudakları yapıyoruz. Yapmanız gereken şeyler çok basit. Üst dudağımıza, iç dudaklarımıza ve alt kısma rujla çizgi çekiyoruz. Yukarıya doğru olacak şekilde oklar yapıyoruz. Alt dudak için de alta doğru bakan oklar yapıyoruz. Şimdi concealer'la birlikte dudaklarımızın boş kalan kısımlarını yerleştiriyoruz. Bir kulak çubuğu yardımıyla hepsini birden dağıtıyoruz. Dudak kalemiyle iç kısımları biraz daha koyulaştırıyoruz. Şeffaf bir glossla da üstünden geçiyoruz. Dudaklarımız böylece hazır. Artık dolabı kapatabilirim. Çünkü buz yemiş gibi dudaklara sahibim.